Böyle bir şekilde hemen açıortaylara A, A, B, B diyorum. Burada göstereyim ben size küçük küçük yapacağım işlemleri. Öncelikle şimdi çocuklar şu 40'ın olduğu yerden bahsediyorum. Burası 2A, burası B mi? Yani 2A artı B 40 mıdır? Evet. Şimdi 80'in olduğu üçgene bir bakın. Şöyle açıortayları kaldırarak yazıyorum. 80. Burası 2B. Dikkat ederseniz bu da A mıdır? O zaman A artı 2B de 80'dir. Hemen taraf tarafa toplarsam 3 tane A, 3 tane B eşittir 120. A artı B 40 olur. Şimdi x ile ilgili bir denklem. Büyük üçgende x artı 2A, x artı 2A artı 2B eşittir 180. X artı, burası 2 çarpı 40 değil mi? 180, 80 olur. Öbür tarafa atıp 180'den çıkarsam x eşittir 100 bulunur. Şimdi dikliklere bakarak işlem yapalım. Burası da 90 derece. Dik üçgen. Şunu unutmayın. Bir dik üçgense bu A, bu B ise 180'e çok dalmayın. A artı B kaç olacak? 90 olacak. O zaman 80 ise burası 10 derece olmaz mı? Evet. Bu da 90. 80 ise burası da 10 derece olur. Değil mi? Bu dik. O zaman 90 olacak. Burası 80. X ne olur? 100 olmaz mı? 80 artı X. B şıkkı doğru cevaptır. 90 derece. O zaman A, B, E dik üçgen. Bu 90 ise diğer X de 90. Bu 20 ise 70. Buraya 10 kalır. Bu üçgende 90. O zaman 10 ile X'in toplamı 90 ise X eşittir 80 derece olur. Şimdi bunu iki yöntemle çözeceğiz. İki iç açıortayın kesim noktası neydi X? Buradaki 90 artı A bölü 2 idi. 74 bölü 2. X eşittir 90 artı 37. X eşittir 127 elde edilir. Peki formül bilmesek de hemen harf veriyoruz. A, A, B, B. Kurabildiğimiz kadar denklem kuralım. X ile ilgili denklemini istiyorum çocuklar. Nedir X ile ilgili? A artı B artı X eşittir 180. Peki 74 ile ilgili denklem büyük üçgen 74 artı 2A ile 2B'nin toplamı değil mi? 180. Hı? 2A artı 2B eşittir. 74'ü öbür tarafa atıyorum. 180'den çıkarıyorum. Ne yapar? 106. 2'ye böldük. A artı B eşittir 53. Öyle değil mi? Evet. Buraya 53 yazıyorum. Artı x eşittir 180. Şöyle yapalım. X eşittir yine 127 elde edilir. Anlaşıldı mı? Bu açıortayların iç açıortay, iki tane dış açıortay, bir iç bir dış açıortay, üç tane formülümüz vardı. Yine evet iki türlü çözelim. 110 neye eşit?
90 artı A bölü 2. Şöyle yani. Bu tarafa attım 20 eşittir x bölü 2'den. Buradan x eşittir 40 bulunur. Ama ben size yine çok formül ezberlemeyi istemediğim için ispatlayarak yapalım yine. Hemen şuna A, A, B, B dersek uzatmayalım. Şimdi buraya bakalım. <clears throat> A artı B artı 110 eşittir 180 mi? Buradan A artı B kaç? 70. Peki büyük üçgen x artı 2A artı 2B eşittir 180 mi? İşte burayı A artı B'yi biliyorum. İki parantezini alsam A artı B 70. 180. Burası 140. 180'den çıkarırsam yine 40 bulunur ikinci yol olarak da. Şimdi burası 100 ise içeriye aldık. Ya da iki türlü yapacağım çünkü 80. İki iç açıortayın kesim noktası x neydi? Eşittir 90 artı A bölü 2. A dediğim 80 bölü 2. 40 olur. 90 daha 130. Ya da siz de onu kendiniz yapın işte. Buraya A, A, buraya B, B diyerek çocuklar A artı B artı X 180. Bir de 2A, 2B 100 değil mi dış açı? O zaman <coughs> A artı B 50 olur. Değil mi? A artı B 50 ise X'e yine 130 kalmayacak mıdır? İç açılar toplamı 180 derece olduğu için. Yine iki iç açıortayın kesim noktası burası 90 artı A bölü 2. Ama ben bunu yine ispatlayarak yapacağım. A, A, B, B. Hemen 56 şu üçgenin dış açısı mı? A artı B bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Şimdi büyük üçgende denklem kuralım. X artı 2A artı 2B eşittir 180. X artı burayı iki parantezine alıyorum. A artı B geliyor. O da 56 eşittir 180. X artı çarptım 112 eşittir 180. 112'yi öbür tarafa atıp sıfırdan 8'le biten bir tane var. 68 zaten çıkarabiliriz. Çok da zor değil. X'i istiyor. A şıkkı doğru cevaptır. İki iç açıortayın kesim noktası x 90 artı, ben bunları yazayım. 90 artı y bölü 2. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi x artı y kaç? Eşittir 144. Yerine koyma metodu hazır burası. 90 artı y bölü 2 artı y eşittir 144. Burası 3y bölü 2. 90'ı öbür tarafa atıp 144'ten çıkarıyorum. 54. 3y eşittir 108 diye buradan 36 elde edilir. Ya da ispatlarıyla A, A, B, B deyin. Yine A artı B'leri bulup yerine yazarsanız cevap çıkacak çocuklar. Bunu da pratik olsun diye yapın bence.
Şimdi bu sefer şöyle bir ABC üçgeninde dış açıortaylar, dikkat edin şöyle çiziyorum. Bu dış açıortayların kesim noktası alfa 90 eksi A bölü 2'dir bu sefer. Yani işte buradaki 65 eşittir 90 eksi A dediğimiz x bölü 2. X bölü 2'yi bu tarafa atıyorum. Öbür tarafa attım 25 oldu 65'i. X buradan 50 bulunur. Peki unuttuk, ne yapıyoruz? Yine A, A, B, B. Bakın bu üçgende A artı B belli. Bunları da içeriye alırsınız. X ile ilgili bir denklem kurarsınız. Evet, iki dış açıortayın kesim noktası x eşittir 90 eksi A bölü 2 idi. X eşittir 90 eksi 35. X eşittir 55 C şıkkı. Yine bence buralara A, A, B, B kurabildiğiniz kadar denklem kurarak yapın. A artı B artı X 180 bu bir. Bunu içeriye alıp bir dış açı, bunu da alıp 70'te bir denklem kurarsınız. Oradan A artı B gelecek zaten. Yerine yazmanız yeterli olacak. Evet, iki açıortayın kesim noktası ne? İki dış açıortayın kesim noktası eşittir 4x eksi 10. 90 eksi A bölü 2. 4x artı 20'nin yarısı. Şimdi 4x bunu bu tarafa atıyorum hemen 100 olur. Bu 2'ye bölüyorum ama eksiği dağıtarak çocuklar. 2'ye böldüm. Eksi 2x eksi 10 olur. Tamam. Eksi 2x bu tarafa 6x 90. X eşittir 15 elde edilir diyoruz. Şekil ters çevrilmiş olsa bile ana şeklimiz A, B, C'nin iç açıları, bakın A, B, C, bunlar da dış açılar ve dış açıortayın kesim noktası 5x eksi 15 eşittir 90 eksi, işte açıortayların çıktığı çıkmadığı yer formülümüz burası 3x artı 15 bölü 2. Tamam. Şimdi bu tarafa atıyorum bunu. 5x artı 3x artı 15 bölü 2 eksi 15 de öbür tarafa 105 olur. Payda eşitliyorum. Burası 10x. 3 daha 13x artı 15 eşittir. 2 ile de 105'i çarpıyorum. 210 olur. 13x eşittir. Çıkarırsam 195 olur. X eşittir. Bölüyorum. Bir kez var. <coughs> 65'te de 5 kez var. X eşittir 15. Bizden B açısını istiyor. İşte burayı B açısı içinde yapalım. 3 çarpı kaç bulduk? 15 artı 15. Bu da 60 olur. D şıkkı doğru cevaptır.